Evet arkadaşlar, bugün günlerden yine pazar. Bu vesileyle hem evden biraz çıkmış olayım dedim, hem de size ilkbaharı göstermek istedim. Ama asıl konu bugün kilise. Söz vermiştim ve geçen gezdiğimiz mezarın oradaki kiliseyi size içeriden gezdireceğim. Görüyorsunuz kiliseyi. İçeride banklar var, sağda solda. Tavanı çok yüksek, kubbeler var. Az sonra kubbeleri de göstereceğim. Üzerlerine melek ve Bibel'de, yani Tevrat'ta geçen halife elçilerin, onların peygamberlerinin ve dindar olan büyük kişiliklerin resimleri de var. Çok emekli, zahmetli yapılan resimler. Duvardan tut tavana kadar bu tüm resimleri, kişileri, Hazreti İsa, Meryem Ana ve tüm Hristiyan aleminde önemli ya da bu kilisenin önemli kişilerinin resimlerini ve tarihi şeyleri çiziyorlar. Sanki kiliseye girdiğiniz zaman böyle tarihi bir hikayeyi dinlemek için giriyorsunuz gibi oluyor. Ve gördüğünüz gibi sağda ve solda banklar var oturmak için. Her ikinci banka ip bağlamışlar ki oturulmasın diye. Herhalde pandemiden dolayı. Ben yine öyle bir saat seçtim ki siz zorlanmayasınız diye. Yani kimse olmasın. Yine de mecbur maskeyle girdim. Maskeyle konuşmak zor olduğu için tekrar bu audioyu sonradan ekliyorum. Bu kilisede genelde böyle görsel olarak söyleyeyim, İtalyan fayansları kullanırlar. Bunlar ahşap fayans olur. Sanki bazıları kırılmış gibi olur. Az sonra görürsünüz. Eski ve tarihi bir hava yaratır. Zaten tarihi olması veya bazı şeylerin eskiyi canlandırmasının hiçbir sakıncası yok. Daha güzel, daha tarihi. Bu gösterdiğim kilise 1740'lı yıllarında yavaş yavaş onarılmış. Daha önceden de varmış ama zannedersem okuduğuma göre daha önce kilise bu haline hiç benzemiyormuş. Tabii sonradan büyütmüşler bu 1740'lı yıllarında ve bu kubbelerde, genişliklerde de Sürekli bir yenileme, bir ekleme, düzeltme, restore olmuş yani. Ve ön tarafta, bu kubbeli tarafta genelde mesela ölü getirildiği zaman ölüyü oraya koyarlar. Daha değişik bunların vaiz gibi bir şeyleri olduğu zaman oraya bir koro gelir veya papaz gelir, mikrofonla bir şeyler anlatır ve bu gördüğünüz banklarda insanlar oturur ve önde söylenenleri dinlerler. Aslında aynı cami olayı gibi. Kiliselerde yerde oturma olayı yok. Banklarda oturuyorsunuz. Kış olsa bile yerden ısıtmalı oluyor kiliseler genelde. Sıcak oluyor. İnsanlar bankta otururken de kitapları ellerinde oluyor. Tevratları ve her hangi sayfa okunuyorsa orada eşlik ediyorlar veya ön tarafta papazı veya diğer dindar kişileri dinliyorlar. Bu arada yan taraflarda, sağ ve sol tarafta dikkatinizi verirseniz küçük kulübeler var. Arka tarafta da iki tane kulübe var. Daha sonra görürsünüz. Bu kulübeler günah çıkartmak içindir. Yani filmlerde belki izlemiş görmüşsünüzdür. Bu arada duvarda mermer kase gibi tasçıklar var. Orada da kutsanmış sular olur genelde. İnsanlar elini batırır ve yüzüne haçput işareti yaparlar. Kiliseyi görüyorsunuz. Ve günah çıkarma kulübelerinde kalmıştık. Genelde buraya bir kişi geliyor, bir papazla konuşmaya ve papaz onu görmüyor. O da papazı daha önceden görmüyor. Mesela gidip papaza diyorsunuz ki, örnek veriyorum, İşte papaz, benim birinle konuşmam lazım. Sizle konuşmak istiyorum. Bana yardımcı olun. Papaz da sizi can kulağıyla dinliyor. Örnek vereyim. Siz diyorsunuz ki papaz, bunu kimseye anlatamıyorum, size anlatmam lazım ve ben hırsızlık yaptım. Çok kötü iş yerimde işte şöyle böyle bir şeyler yaptım. Papaz bunu dinliyor ve papazın görevi orada gerçekten sizi yargılamak değil. Çünkü du bist aus Fleisch und Blut, et ve kandansın. Yani hata yaparsın, insansın. Sana yol göstermeye çalışıyor. Diyor ki peki pişman olduğuna göre, misal veriyorum, buraya geldiğine göre pişmansın demek. Senin için dua edeceğim diyor. Sen de bunu yapma diyor ya da yapmamaya çalış diyor. Sana akıl veriyor, seni dinliyor. Sen hafiflemiş olarak oradan çıkıyorsun. Ve öyle bir şey var ki papazın Polislere gidip mesela seni ihbar etme yetkisi yok. Çünkü sen orada güvenmiş Allah'ın bir elçisine, yani Tanrı'nın bir elçisine gelmiş bulunuyorsun. O yüzden de sırlarını alıp bir nevi mezara kadar götürüyor diyebiliriz. Ve arada da görüyorsunuz çok işlemeli, çok zahmetli restorasyon, resimler, çarmıh üzerinde Hazreti İsa var. Hristiyanlıkta bilmeyenler için tekrarlayayım. Aranızda Hristiyan kardeşlerimiz de olabilir veya bilenler de vardır. Hazreti İsa Allah'ın, yani Tanrı'nın oğlu olarak geçiyor. Dolayısıyla Hristiyanlıkta fark Allah'ın erkek gibi görünmesi. Yani Hristiyanlar Tanrı'yı onlar da tam olarak görsel olarak kafalarında bir çizemeseler bile Tanrı'nın erkek olduğuna inanıyorlar. Meryem Ana'nın da onun seçtiği bir kadın olarak düşünüyorlar. Tabii bu Müslümanlıkta biraz farklı. Bizde Allah ne diyor ki kuluna? Sen beni nasıl düşünüyorsan ben öyle değilim. Yani en azından ben öyle biliyorum ve Hazreti İsa'yı biz peygamber olarak görüyoruz. Arada bu perdeli kulübelerin yanından da geçiyorum. Daha iyi bakabilmeniz için. Ön tarafa çok yaklaşamadım. Orayı da kapatmışlar. Girmek istemedim. Arka tarafta iki merdiven var ayrıca. Yukarı balkon kısmına çıkıyorsunuz. Orada da banklar var. Bir ara göstereceğim. Tabii ki anlattığım ve gösterdiğim şeyler senkron olmayabilir. Çünkü dediğim gibi audio eklenti. Ve gördüğünüz gibi kilisenin camları da genelde çok yüksek olur. Buzlu cam gibi seçilir. Yani tam direkt dışarıyı göremezsiniz. Camların üst kısmı da hafif yuvarlak olur. Ve altın boya renk dışında ve ahşap fayanslar, İtalyan fayansları ve çok mermerler kullanılır kilisede. Ve bu gördüğünüz kilise Katolik bir kilisedir. Evangelik kiliseler de vardır. Onlar bu kadar şatafatla süslü değil ve evangelizm ve Katolizmdeki fark şudur. Evangelizmde Hazreti İsa'nın son peygamber mi diyeyim, Allah'ın oğlu mu diyeyim, onun son olduğuna inanılır ve onun dışında bir papaz, bir örnek kişi aranmaz. Evangelizm böyledir. Bu kadar şatafatlı da Papaz önemi yoktur. Bu Roma'daki sponsorlanan papazlar mesela, bunlar katolizmde sürekli bir papaz seçerler. O bu zaman için hep doğruyu simgeleyen bir kişi olur. Evangelizmde bu yok. Evangelizm bu kadar şatafatlı da değil, sert kuralları da yok. Evangelizmde mesela papazlar aynı Müslüman hocalar gibi evlenebilir. Katolizmde bu yok. Katolizmde papazlar ve rahibeler evlenmezler. Onlar Katolizmin insanlarıdır. Katolizmde kurallar serttir. Aslında tüm dinlerde olduğu gibi bütün dinleri birleştiren şeyler de çok. Örneğin kürtaj günah onlarda. Bir canı öldürmek günah. Hırsızlık yapmak, başkasının malına konmak günah. Bu arada Hristiyanlıkta dini evlilik bir defa olur. Bir defa. Bir defa kilisede gidip bir kişiyle evlenebilirsiniz. Ha o evlilik olur veya olmaz, boşanırsınız ama Tanrı katında bir kez evlenebilirsiniz. Müslüman aleminde daha farklı şeyler duydum ve bunu çok kötüye kullanan insanların olduğunu da duydum. Yani öyle bir şey Hristiyanlıkta yoktur. Bu arada şunu söyleyeyim ya da ben öyle algılıyorum. Müslümanlıkta camiler daha çok sanki erkeklerin uğradığı, ibadet yaptığı bir yer gibi. Kadınlar gitse bile ayrı bölümleri oluyor veya arka taraflarda oluyorlar biliyorum. Bu Hristiyanlıkta öyle değil. Kadın erkek aile olarak gidiyorsunuz, banklarda yerinizi alıyorsunuz ve oradaki din görevlisini yani papazı dinliyorsunuz veya orada insanların da yaptığı konuşmalar oldu mu onları dinliyorsunuz. Bizim köyümüzde birkaç kilise var. Bu kiliselerden bir tanesi ve şöyle söyleyeyim, ben kışın ısınmak için kiliseye girmişliğim, mum yakıp dua etmişliğim olur, vardır. Ve bu konuda kiliselerde beğendiğim şey anonimsin, yani böyle bir yere giriyorsun ve gerçekten o an ibadetini yapıp çıkıyorsun. Müslümanlıkta biraz sanki, en azından benim gördüğüm şeyler öyle. Sanki camide böyle bazı kişiler hükmediyor, sürekli aynı kişiler oraya gidiyor. Bir dernek kahve kültürü almış gibi bir yer.
Bazı yerlerde, hatta öyle söyleyeyim, yani küçük yerlerde gerçekten öyle. Dedikodu bile yapılıyor. Dedikodu mekanı bile diyebiliriz. Yine de şunu belirtmeliyim. Kilise bana bazen korku filmlerini anımsatıyor. Ama bunda korku filmlerindeki rejisörlerin suçu, gerçekten çocukluğumda sizin de belki öyledir. İzlediğim korku filmleri vardı ve kilise çan sesi olsun, irkitici, korkutucu olabiliyor. Caminin daha sıcak bir havası var, bunu inkar edemem. Ama yine de size her şeyin iyi ve kötü tarafını ya da algıladığım şeyleri doğru anlatmaya çalışıyorum. Bir de belki bazılarınızın bilmediği şeyler olabilir. Bazılarınız bunu biliyordur. Kiliselerde, özellikle bizim bu küçük köylerde mesela çan bir kere çaldığı zaman hangi saat olursa olsun, diyelim saat 6, 6'yı 15 geçiyordur. İki kere kısa çaldığı zaman çan, o zaman buçuktur saat. 6.30'tur mesela. Ondan sonra 3 kere çaldı mı kısa, 6'yı 45 geçiyordur. Ve her saat başı da kilise çanı 4 kez çalar. Ama gerçekten çan kısa bir şekilde çalar ve kulağınız alıştığı zaman saati bilirsiniz hep. Yani öyle uzun uzun çalmalar değildir bu. Bu arada Hristiyanlıkta işte bu abdest olayı yani olmadığı için herkes evinde temiz giyinir. Normal ayakkabılarınızla, kıyafetinizle girer, ibadetinizi yaparsınız. Hristiyanlıkta ibadetin bir saati de yoktur. Yani istediğiniz zaman gider, istediğiniz zaman ibadetinizi yaparsınız. O anlamda hani Müslümanlıktaki gibi günde 5 rekat namaz gibi bir olaylar yok. Bu arada size şunu anlatayım. Hazreti İsa Yerusalem'de yaşamış, yani şimdiki Kudüs'te ve Yahudilerin içinde yaşamış. Dolayısıyla o da yani Hristiyanlara göre aslında Hazreti İsa orada yaşamış ve yaşamı son bulmuş ama onu bu çarmıha çakanlar Kudüs'teki Yahudilermiş. Yani Hazreti İsa'nın özel biri olduğunu anlayınca, etrafta dedikodu çıkınca ve bu İsrailoğullarına tapmayınca, kendi ayrı bir grup oluşturunca, kısa anlatayım. Yuda, yani bu İsrailoğulları ona karşı bir düşmanlık besleyip ve sonra canlı canlı sadece onu değil onun gibi kişileri çarmıha, tahtaya canlı canlı çivilerle çakmışlar.
Bu arada bir film var, size tavsiye ederim. The Passion of the Christ, yani Die Passion Christi. Bu filmin rejisörü Mel Gibson ve James Caviezel de oynuyor Hazreti İsa rolünde ve o günü, o zamanı ve orada yaşananları çok güzel anlatmışlar. Çok tavsiye ederim filmi. Neyse arkadaşlar, benden şimdilik bu kadar. Gördüğünüz gibi yine hava parçalı bulutlu. Pek güneş göremiyoruz pazar günleri. Ve çok derine girmeden kısaca size bir şeyler anlatayım dedim. Umarım bu videomu beğenirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone olursanız sevinirim.